Selamünaleyküm arkadaşlar. 18 Aralık 2023, yer Ankara. Şöyle arılığımızı bir dolanmaya geldik arkadaşlar. Tabi kapak falan açmayacağız. Bu ayda kapak falan açılmaz. Sadece üstü açılan, işte yağmur, çamur, su alan, aşırı bir dengesiz durum var mı diye haftada bir kere kontrol etmeliyiz arkadaşlar. Evet, bazı kovanların önünde birkaç tane ölü arılar var. Gayet normal. Hava 3 derece sıcaklık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arıların bazıları çıkıyor, dolaşıyor. Güçlü olanlar herhalde. Evet. Arkadaşlar, ben bunlara bir hafta 10 gün önce Balavera red yapmıştım. Şöyle bir bakalım hemen tablelerine. Evet. Şöyle baktığımızda varava dökümü var arkadaşlar. Öncekilerden de olabilir. Sonradan da olabilir. Ama gördüğünüz gibi işe yaramış. Balavera red premixtir arkadaşlar. Varava ilacı değil. Şuna da bakalım hemen. Güçlü bir arı. Şöyle baktığımızda evet, tek tek görünüyor. Birkaç tane de mumyalanmış yavrular var arkadaşlar. Fazla bir varava bundan görünmüyor. Şuna bakalım. Şöyle güneşte bakalım arkadaşlar. Bunda da var birkaç tane. Eski dökülen de olabilir, yeni de dökülmüş olabilir. Ama sonuçta işe yaramış. İmamoğlu kovan tipi arkadaşlar. Bunda da pek görünmüyor. Büyük ihtimal varava yok da olabilir.
Evet. Şunda bir bayağı dökülme var arkadaşlar. Yeniye de benziyor. Şöyle çıplak gözle de görülüyor. Kameradan da görünür umarım. Şöyle güneşe çevirirsek daha güzel. Evet. Tabi eskiler de olabilir. Tablanın dibinde de var bayağı. Maalesef ki arkadaşlar formik de yaptık ama bu sene varova bir türlü bitmedi. Umarım ki arılarımız inşallah sağ salim bahara çıkar. O zaman evet. Bu da İmamoğlu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunda da tek tük dökme var arkadaşlar. Balavera Red Premix. Ama Varova'yı da döküyor gördüğünüz gibi. Evet. Bu da sıra var bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıcaklığa fare yavru yapmış herhalde. Maalesef ki inşallah arıları yemezler. Evet. Herhangi bir sorun gözükmüyor ama yine de iyice eğilip bakmak lazım. Evet, altı kapalı arkadaşlar. Fare arıların sıcaklığına maalesef ki oraya yuva yapmış. Başıma daha önce geldi arkadaşlar. Eğer altındaki havalandırma tel değilse, şu perde tüpü bir şeyse onları fareler kesip yiyebiliyor. Arıların peteklerini yiyebiliyor. O yüzden havalandırma mutlaka telden olmalı arkadaşlar. Elek telinden. Şu arımıza bakmak istiyorum arkadaşlar üstten. Çok zayıftı. Şey bitmek üzereydi. Ben de strafor kovanı aldım. Şöyle bir bakalım.
3 derece arkadaşlar hava sıcaklığı. Maalesef ki eldivenlerimizi takalım. Arının ne yapacağı belli olmaz. Şöyle hemen. Maalesef ki havalar soğumadı bu sene. Onun için arılar uçuşta pek iyi değil. Bu arının yaza çıkacağını pek zannetmiyordum ama ben buna evet, güzel, arılar salkımda az da olsa balı falan iyi. Nüfus çok azdı arkadaşlar bunda. Anne yakayamadım. Birleştirme de yapmadım. İnşallah kışı çıkarır. Yalıtımla alakalı daha önce videom vardı arkadaşlar. Nem bariyeri diye bir malzeme. Su geçirmez. Nemi engeller. Evet. Güzel bir şekilde kapattık. Arı sağlam şu anda. Şimdilik sağlam. Evet arkadaşlar. Burada da bir ana kutumuz var. Hem de Stravar'dan ana kovanı yaptı arkadaşlar. Ben aktarmıştım bunu daha önce. Şöyle göz ucuyla hemen bir bakalım. Şimdi bunları denemekteyim arkadaşlar. Eğer ki şu çıkartırlarsa hazır ana yahut ki bunları yürütüp destekleyip normal bir kovan haline de getirebiliriz. Evet, oradan ana kovan arkadaşlar. Hemen şöyle arı salkımdadır büyük ihtimal.
Evet. Maşallah fıstıklara. Salkım aşağıda arkadaşlar. Yani tam istediğim gibi. Gayet güzel. Evet, bir tane de eşek arısı arıyı alıp kaçtı. Evet, gördüğünüz gibi arılarımız sağlam arkadaşlar. İki çift arasında salkım olmuş. Gayet güzel, arımızı üşütmeyelim. Hemen kapatıyoruz arkadaşlar. Strafor kovan söylediğim gibi. Strafor'da deneyimlerime göre Strafor'da arı daha güzel kışlıyor arkadaşlar. En azından nüfusu az olan arılar daha güzel kışlıyor. Tecrübelerimden. Bunu da şöyle koyalım. Hadi. Fıstıklarımızın keyfi yerinde arkadaşlar. Yesinler, içsinler. Kış uykusunu geçirsinler. Evet, bunlar da katlarımız arkadaşlar. Şu büyük poşetler şeklinde böyle üstüne geçirsek yağmurdan, sudan biraz daha korunuyor. Evet. Bu bir kara kovandı. Bunu eşek arıları yağma yapmış. Bunlar da biraderin arıları. Gördüğünüz gibi uçuş yok. Evet, buraya dış besleme yapmış ama pek tabii bu eşek arılarını da davetiye çıkarıyor dış besleme. Gördüğünüz gibi içerisi eşek arısı dolu. Zaten şurubu da bitirmişler arılar.
Pek tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü eşek arıları buraya dadanıyor. Yani tamam, bal arılarımız da şerbeti çekiyor hava oldukça ama eşek arılarını da teşvik ediyor. Onun için beslememizi 10. ayın 15'ine kadar tamamen bitirmemiz lazım. Kaçırdım. Evet, bunlarda da herhangi bir işleme söz konusu değil. Evet, birkaç tane ölü arılar normal arkadaşlar. Buraya da eşek arısı girdi. Evet, bu da arkadaşımızın yine aracı. Bu şekilde arkadaşlar. Bakalım baharı Nisan, Mayıs'ı dört gözle çekiyoruz arkadaşlar. Arılarla kapak açmayınca özlüyor insan. Şu anda herhangi bir uçuş yok arkadaşlar. Zaten olması gereken de bu. Arı şu anda uykuda olması lazım. Buna bakmış mıydık? Bir de buna bakalım. Buna bakmıştık buna da. Evet. Biraz varava dökülmüş arkadaşlar. Hava güneşli. Sıcaklık 3 derece. Yer Ankara. Bayan fare de yer yapmış bizim kovanın altına. Evet. Durum bu şekilde arkadaşlar. 2024 sezonu hayırlı uğurlu olsun inşallah. Umarım arılarımız sağ salim çıkar. Bahar atlatır. İkinci ay çıktı mı? İkinci ay, üçüncü ay atlattığımız zaman ondan sonra arılar gelişimini tamamlayacaktır arkadaşlar. Evet. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.